Merhabalar, App Inventor ile bu dersimizde uygulama ekranı yapımı ve bu ekranlar arasında butonlar ile geçiş yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle yeni proje oluşturalım ve ismini ekran olarak belirleyerek tamam butonuna tıklayalım. Yapacağımız projede üç tane screen yani ekran kullanacağız. İlk ekranımızda iki tane buton olacak ve bu butonlara tıkladığımızda farklı ekranlara geçecek. Öncelikle ekranlarımızın tasarımını yaparak başlayalım. İlk ekranımızda iki tane buton olacağını söylemiştik. Bu nedenle palette menüsünden buton bileşenini seçerek ekranımıza sürükleyelim. Listedeki ismini değiştirmek için Rename butonuna tıklayarak ismini Minyon olarak değiştirelim. Bu butona tıkladığımızda minyon resminin olduğu ekrana gidecek. Butonun görünümünü değiştirmek için sağ taraftaki özellikleri kullanabiliriz. Örneğin Shape yani şekil özelliği ile butonun şeklini yani görünümünü değiştirebiliriz. Şekil özelliklerinden oval özelliğini seçerek yuvarlak olarak belirleyelim. Height yani yükseklik özelliğini yüz yapalım. Böylelikle daha dairesel bir görünüm elde etmiş olacağız. Aynı zamanda width özelliğini yani genişlik özelliğini de yüz yaptığımızda daha iyi bir görünüm elde edecek. İçerisindeki yazıyı değiştirmek için text özelliğindeki yazıyı minyon olarak değiştiriyoruz. Yazıyı kalın yapmak için Font Bold özelliğini seçmemiz gerek. Yazı boyutunu da yirmi yaparak yazıyı biraz daha büyütelim. Butonun rengini ise Background Color ile değiştirebiliriz. Şimdi aynı şekilde bir buton daha ekleyeceğiz. Bu eklediğimiz butonun arka plan rengini ise yeşil yapalım. Yine görünümünü Shape özelliğinden oval olarak değiştiriyoruz. Boyutlarını da aynı olması için diğeri gibi yüze yüz olarak değiştirelim. İçerisindeki yazı ise Seed olarak değişecek.
Son olarak da bold ile yazıyı kalınlaştıralım. Bu butona tıkladığımızda da Sid karakterinin olduğu ekrana geçecek. Butonları ekranın ortasına almak için sahnenin özelliklerini kullanacağız. Öncelikle listeden sahneyi seçelim. Yatayda ortalamak için özelliklerinden horizontal özelliğini center, dikey olarak ortalamak için ise vertical özelliğini center olarak değiştiriyoruz. İşte şimdi oldu. İlk ekranımızın tasarımını bitirdik. Diğer ekran için öncelikle Add Screen'e tıklayarak bir ekran daha oluşturalım. Bu ekranda ise bir resim ve bir adet buton olacak. Resmi sahne özelliklerinden Background Image ile ekleyeceğiz. Özellikteki Upload File butonuna tıklayarak bilgisayarımızdan bir resim dosyası seçelim. Seçtiğimiz resim ekranın arka planı olarak yerleşti. Şimdi ise paletteden butonu da ekleyelim. İçerisindeki yazı geri dön olacak. Bu nedenle özelliklerinden text'i silerek içeriğini geri dön olarak değiştiriyoruz. Yazımızı kalınlaştıralım. Buradan da yazının rengini değiştirebiliriz. Bu ekranımızın da tasarımı bitti. Aynı bu ekranda yaptığımız gibi bir ekran daha ekleyeceğiz. Bunun için yine Add Screen butonuna tıklayalım. Bu ekranda da resmi arka plan olarak ekleyelim. Bunun için bilgisayarımızdan bir dosya seçelim. Şimdi ise butonu ekliyoruz. Diğerinde yaptığımız gibi yazısını geri dön olarak değiştirelim. Shape özelliği ile butonu istediğimiz şekilde yapabiliriz. Ekranın özelliklerinden butonun ekrandaki konumunu horizontal ve vertical ile ayarlayalım. Ekranlarımızın tasarımını bitirdik. Şimdi sıra eklediğimiz bileşenlere eylem kazandırmakta. Bunun için Screen bire geri dönelim. Son olarak ikinci butonun ismini de Rename butonu ile Sid olarak değiştirelim. Bileşenleri isimlendirmemiz kodlamada bize kolaylık sağlayacak. Kodlamasını yapmak için Blocks butonuna tıklayabiliriz. Minyon butonuna tıklandığında ekran ikiye gidecek. Öncelikle Minyon butonuna tıklayarak onun kodlarını açalım. When buton bir click do kodunu alarak kod alanına ekleyelim. Bu kod ile Minyon butonuna tıkladığında ne olacak ise arasındaki boşluğa ekleyeceğiz. Minyon koduna tıkladığımızda sahne geçişi olacağı için kontrol kodlarını açalım.
Buradan da başka bir ekran aç kodunu alarak diğer kodun boşluğuna ekliyoruz. Hangi ekrana geçeceğini belirtmek için ise text kodlarını açalım. Buradan da boş kodu alıyoruz. İçerisine ise Screen iki yazalım. Bu kodlar ile Minyon butonuna tıkladığımızda Screen iki ekranına geçecek. Yaptığımız kodların aynısını diğer buton için de yapacağız. Bunun için tekrardan kodları eklememize gerek yok. Yaptığımız kodlardaki ilk koda fare ile sağ tıklayıp Duplicate seçeneğini tıklayalım. Yalnızca butonun ismini değiştireceğiz ve boş text kodun içerisine Screen üç yazacağız. Bu kod bütünü ile de Sit yazan butona tıkladığımızda üçüncü ekrana geçecek. Bu ekranımızın kodlaması bu kadar. Şimdi diğer ekranlardaki geri dön butonu için de gereken kodlamayı yapacağız. Öncelikle Screen ikiye geçelim. Ve buradan da Blocks butonuna tıklayalım. Yine aynı şekilde diğerinde yaptığımız gibi aynı kodları alıyoruz. Yalnızca yazıyı Screen bir olarak değiştirelim. Yani minyon olan ekranda geri dön butonuna tıkladığımızda birinci ekrana geçecek. Yaptığımız bu kod bütününün aynısını Screen üç için de yapacağız. Kısa yol olarak yaptığımız bu kodları sırt çantasına atarak diğerinde de kullanabiliriz. Çantaya koyduktan sonra yukarıdan Screen üçe geçelim. Sırt çantasından eklediğimiz kodu alarak kod alanına bırakıyoruz. İşte bu kadar. Şimdi yaptığımız bu uygulamayı denemek için Design alanına tekrardan dönebiliriz. İlk ekranımızı açtıktan sonra menüden Connect ve telefonla deneyeceğimiz için ilk seçeneği seçiyoruz. Telefonumuzdaki App Inventor uygulamasını açarak ekrandaki kare kodu okutalım. Yüklendikten sonra yaptığımız uygulamayı telefonda deneyebiliriz. Minyon butonuna tıkladığımızda Screen ikiye geçerek eklediğimiz resmi görebiliyoruz. Geri dönmek için ekrandaki butona tıklayarak yeşil butona da tıklayalım ve burada da eklediğimiz resmi görelim. Yine geri dön butonu ile ilk ekrana dönelim. Uygulamamızda yukarıda gördüğümüz bu başlıkları da değiştirebiliriz. Bunun için değiştirmek istediğimiz sahne seçili iken text özelliğindeki yazıyı değiştirerek bu başlıkları istediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. Yaptığımız projede kullandığımız bu basit özellikleri diğer yapacağımız uygulamalarda başka özellikler ile birleştirerek farklı uygulamalar da yapabiliriz. Bunun için Roboled kanalını takipte kalın. Sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.